They know we're here. Go loud.
Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle videomuzun konusu olan Black Ops 7 ile ilgili detayları ve Warzone gidişatı hakkında bilgiler vereceğim. Oyunun çıkış tarihinden bahsederek başlamak isterim. Eğer Black Ops 7 satın aldıysanız erken erişim hakkınız olacak ve 2 Ekim tarihinden 8 Ekim tarihine kadar oynayabileceksiniz. Oyunu satın almadıysanız açık beta tarihi ise 5 Ekim ve 8 Ekim tarihleri arasında olacak. Bu tarihler arasında oynayabileceksiniz. Peki oyunda neler olacak ve Black Ops 6'daki eşyalarımız geçecek mi? Aslında uzun zamandır bitmek bilmeyen bir soru bu. Her oyun çıkışında anlatıyorum. Tekrardan çok kısa anlatacağım. Black Ops 7 farklı bir oyun olduğu için diğer Call of Duty oyunlarından bir eşyanız veya silahınız ile oynayamayacaksınız. Herkes ilk defa görüyor, ilk defa oynuyor olacak. Eşit bir başlangıç olacaktır. Black Ops 6 ve 7'de kastığınız silahlar, eşyalarınız ve kostümleriniz ortak nokta olan Warzone bünyesinde görünecek ve Warzone'da oynayabileceksiniz. Yani Black Ops 7 farklı bir oyun olsa da oradaki yenilikler Warzone bünyesinde eklenecek ve Modern Warfare 2, Modern Warfare 3, Black Ops 6, Black Ops 7 oyunlarındaki bütün eşyalar ile Warzone'da oynamaya devam edeceğiz. Black Ops 7 ile 18 tane farklı harita, 30 tane yeni silah, ileri seviye Omni Movement, silahların loadout'larını paylaşabileceğiniz bir sistem ve silah Prestige, Camo Challenge gibi özellikler, yenilikler olacak deniyor. Multiplayer hakkında yayınlanan trailer'ı izlediğimizde duvarlardan kayma, yüksek zıplama gibi özellikler olduğunu görüyoruz. Black Ops 7 çok eğlenceli olacağına adım kadar eminim fakat ilk çıkardıklarında Omni Movement bile oyuna çok büyük zarar vermişti. Sürekli lag sorunları, server eşitleyememe gibi sorunlar olmuştu ve rakibin yaptığı hareketler sizin ekranınızda farklı, sizin yaptığınız movement karşı tarafta farklı görünüyordu. Şu an hala bu sorun büyük ölçüde devam ediyor. Omni Movement kısmının tam oturabilmesi için ya server'ın muhteşem olması ya da oyuncu sayısının veya haritanın çok küçük olması gerekiyor. Black Ops 7'de bunları karşılayacak ve inanılmaz görünecektir. Çok eğleneceğimizi düşünüyorum ama Warzone kısmı için çok büyük endişelerim mevcut. Sürekli kötü yorum yapmak istemiyorum çünkü çok heyecanlıyım ve cidden her yıl yeni şeyler denemek aslında hoşuma da gidiyor. Ama ben multiplayer veya zombi değil, Warzone oyuncusuyum. Bugüne kadar bütün yeniliklere heyecanla yaklaştım fakat Warzone kısmında hep hüsran ile karşılaştık. Farkındaysanız yabancı büyük yayıncılar ve YouTuber'lar belki de 3 aydır 4 aydır içerik üretmeyen kanallar mevcut. Bahsetmiş olduğum şey de aslında tam olarak bu. Yani oyuna entegre edemiyorlar. Black Ops 7'deki bu ileri seviye Omni Movement'ı Warzone kısmına nasıl entegre edecekler inanın bilmiyorum. Yine laglanma, işte karşı rakibi görememe, rakibin yaptığı hareketleri takip edememe veya da sizin yaptığınız hareketler aslında karşıya çok saçma görünmesi, işte kafanın glitchlenmesi vesaire gibi sorunlar olacak mı bilmiyorum ama olacağını düşünüyorum. Zombi kısmından da biraz bahsedelim. İlk Black Ops 6 geldiğinde ilk 3 haritayı çok severek oynadım ve içeriklerini de kanalımda bulabilirsiniz isterseniz. Sonraki haritalara çok zaman ayıramadım. Black Ops 7'de yine yeni bir harita gelecek ve çok büyük değişiklikler olmayacaktır. Yine de çok eğlenceli olacağını düşünüyorum ve direkt oynayacağımı düşünüyorum zaten. Size de bunları paylaşıyor olacağım. Bence her şeyi bir kenara bırakırsak zombi kısmı cidden eğlenceli. Sürekli bulunmuyor. Açıp tekrar tekrar oynayası gelmiyor insanın ama ilk oynarken alınan haz bence yeterli. Black Ops 7'de yine böyle olacaktır. Zombi ile ilgili çok fazla detay bulunmuyor. Sadece trailer var. O yüzden oyunun asıl çıkış tarihi olan 14 Kasım tarihine yaklaştıkça detaylar açığa çıkacaktır. Şu an elimizde sadece bu fotoğraflar ve trailerlar mevcut. O yüzden çok fazla detay göremiyoruz. Zaten 2 Ekim'de hepimiz beraber karşılıyor olacağız Black Ops 7. Twitter'dan yani X'ten de baktığımda silahlar, perkler vesaire paylaşılmış ama çok fazla detaya inmeye gerek yok. Zaten oyunda göreceğiz hepimiz. Tek tek işte şu şuna yarıyor, bu buna yarıyor diye anlatmaya da gerek duymadım açıkçası. Çok sıkıcı ve videoyu boşuna uzattığını düşünüyorum. Sizin görüşlerinizi de çok merak ediyorum arkadaşlar. Görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz oradan topluluğun düşüncesini hem ölçmüş hem de bilgi edinmiş oluruz. İçeriklerin devamı için videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.